1, 2, 3 kaldı.
Ya.
Ya <laughs> arkadaşlar, ya gerçekten
Ya.
Ama niye böyle oldu ya?
bu kadar da olamaz ama.
Ya bak şu ikisi arasında çok kararsız kaldım.
Değil mi? Evet.
Bu mu yoksa ayran mı dedim.
Yani Cemre
Ben de.
Ayran kaldı.
Kumsal TV'den hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün ne yapıyoruz?
Telepati çekiyoruz.
Telepati challenge.
Evet arkadaşlar, bugün telepati challenge yapıyoruz.
Evet.
Ayrıca bugün artık Cemre'nin annesi de bizimle beraber.
<laughs>
Bundan sonra videolara katılacak. Yorumlarda çok sordunuz, Cemre'nin annesi yok mu, neden videolara girmiyor diye.
Aynen.
Artık bundan sonra videolarımızda Cemre'nin annesi de olacak.
İnşallah. İnşallah.
Hep beraber çekeceğiz videolarımızı. Evet arkadaşlar, yorumlarda isminizin okunmasını çok istemiştiniz. Ben de bir gönderi oluşturmuştum. Buraya yazan arkadaşların ismini bugün video sonunda okuyacağız.
Yalnız oyuna başlamadan önce ben bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Arkadaşlar gerçekten hepinize çok ama çok teşekkür ederiz. Güzel, çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. Cemre yorumlarınızı okuyor ara ara. Çok mutlu oluyor. Yani dediğim gibi hepinize çok ama çok teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, biz yeni bir kanalız ve sizlerle inşallah büyük kocaman bir aile olacağız. Abone olan, bizi beğenen tüm arkadaşlara kocaman teşekkürlerimizi sunuyoruz buradan. Ve hepinizi çok seviyoruz. O zaman hazırsanız videomuza geçelim mi?
Aynen. Hadi bakalım.
Geçelim.
Hadi bakalım o zaman. Şimdi ben buradaki krakerlerden bir tanesini seçeceğim.
Hadi bakalım.
Tamam.
Bakalım siz doğru bilebilecek misiniz? Ben 1, 2, 3 dediğimizde herkes seçtiği krakeri kaldıracak havaya. Tamam mı? Şimdi düşünün bakalım.
Tamam.
Herkes düşünsün. Ben de
Oho.
Ben buldum bile.
kafamdan düşüneyim. Hangisini seçeceğim?
Ben de buldum.
Acaba hangisini seçsem ben de bu arada?
1, 2, 3 diye söyle.
Tamam, babam bir seçsin ilk önce.
Ay bu arada arkadaşlar şey değil. En çok sevdiğimiz yiyecek şey anlamında değil. Şu anki aklımızdan geçen neyse onu yapacağız. Öyle değil mi? Evet. Hazır mısınız o zaman?
Evet. Hazırız.
1, 2,
2, 3. Ya <laughs> arkadaşlar kimse bilemedi bu arada.
Hepimiz de farklı verdik.
Sen çubuk krakeri çok
<laughs> Ama
<laughs> Ya o kadar uyumluyuz
sevmiyorsun.
çubuk krakeri çok seviyorum babacığım da az önce ne dedim?
ya.
Videomuzda ne söyledim?
Sevdiğim.
Çok sevdiğimiz krakeri yapmayacağız dedim.
Aynen.
O an için aklımızdan ne geçiyorsa dedim. Sen orada yanıldın işte.
Sen balık krakeri bir kere bile yemedin ki.
Tamam babacığım, ben balık krakeri seviyorum demiyorum zaten. Şu anda aklımızdan ne geçiyorsa dedim.
İlk o içinden o geçmiş.
O an aklımdan ne geçiyorsa, benim aklımdan geçeni tahmin etmeye çalışacaksın o an için.
Onu tercih etti babam.
Tamam.
Sevdiğimi değil.
Anladın mı?
Anladım.
Ne yapıyoruz bu oyunda?
Kimse tahmin etmiyor ki.
<laughs> Maalesef <laughs> kimse bu Cemre ve annesine bu oyunda puan yok.
Kimse puan alamıyor.
İkinize de birer çarpı veriyorum.
Evet.
Olsun ya. Yeni başladık sonuçta.
<laughs> Evet, bakalım.
Hadi bakalım.
Zihnimiz daha açıklaşmadı.
Aynen.
Evet, sıradaki abur cuburlarımıza geçelim o zaman.
Gelsin.
Gelsin sıradaki abur cuburlarımız.
Gelsin bakalım.
Evet arkadaşlar, bu sefer ne var? İçeceklerimiz var. Yiyecek yok.
Gördüğünüz gibi limonatamız var.
Ayran var.
Ayranımız var. Ve burada bir tane meyve suyumuz var. Kaprisan. Eskiden ben çok severdim bu arada Kaprisan'ı. <laughs> Sevmiyor musun? Bu eskiden reklam vardı babacığım.
Evet.
Önce üplet sonra gümlet diye böyle. Bunu içtikten sonra patlatıyordun. <laughs> Eskiden böyle bir reklam vardı.
Hatırlamaz çocuk.
Evet bakalım. Şimdi sen anladın değil mi Cemreciğim?
Anladım.
Yani en sevdiğimiz değil. O an için aklımızdan ne geçiyorsa onu yapacağız.
Ama şu an zaten ben direkt yani biliyorum yani.
Evet. <laughs> Hadi o zaman bakalım. Herkes düşünsün bakalım ne seçeceğini. Hazır mıyız?
Hazırız biz. Aa, ben hazırım. Sen?
Hazır mısın Cemre?
Ben de hazırım ya.
Tamam hadi bak.
1, 2, 3 kaldı.
Ya!
Ya arkadaşlar.
Ya ya.
Ya gerçekten bu kadar
Ama niye böyle oluyor?
Ya bak şu ikisi arasında çok kararsız kaldım.
da olamaz ama. Değil mi? Evet.
Bu mu yoksa ayran mı dedim.
Yani
Ben de ilk önce şunu düşündüm.
Ayran kaldırdım.
Bu Cemre dedim kesin bunu tercih ederim.
Ben de ilk önce onu düşündüm ama.
Ben bunu alayım dedim.
Telepati gücümüz süper yalnız bu arada gerçekten.
Aynen aynen.
<laughs>
Hiç yok bu arada da puan.
Ben de kesinlikle bunu düşünmüştüm.
Bu sefer ilk o aklıma geleni seçeceğim.
Maalesef bu oyunda yine
Ben de artık.
Kesinlikle.
bu arada ikiniz de yine puan yok, ikiniz de yine çarpıları
Öf ya.
Cemre çok kötü gidiyoruz.
aldınız. Evet.
Ama olmaz ki.
<laughs> Yalnız gerçekten iki seferdir bu şekilde olması yani.
Neyse ben açılırım
Hiç iyi bir şey değil bu ya.
Evet hadi bakalım.
ben her türlü açılırım.
Ama bu seferkinde ben kazanacağım.
O zaman
Ben kazanacağım.
hadi bakalım.
Ben alacağım puanı.
Ben kazanacağım.
O zaman ne yapalım, hazırsanız bir sonraki
Ben kazanacağım.
Biliyor musun?
yiyeceklerimize geçelim mi? Hadi bakalım gelsin bir sonraki yiyeceklerimiz.
Gelsin.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar. Bu sefer ne geldi? Bu sefer önlerimizde kekler var.
Kekler geldi.
Evet. Neler varmış? Brownie'miz var böyle. Ben brownie'yi çok severim bu arada. Ne var başka Cemre?
Kek sıra var.
Evet, kekstramız var böyle.
Top kek var.
Evet, pop kekimiz var. Yalnız iki seferdir hiç kimse tahmin edemiyor yani.
Yok ama bu
Telepati kuramıyoruz.
Ben kesinlikle kazanacağım.
sefer bende.
Hadi bakalım.
Bende. Ben alacağım bu sefer.
Cemre bu sefer devamını
Ben kazanacağım.
Görürüz.
tahmin edebilecek mi bakalım.
Ya ben kesinlikle tahmin edeceğim bu sefer.
İçimden ilk ne geçiyorsa onu söyleyeceğim ama
Valla ben de.
Hadi bakalım.
artık yeter yani.
<laughs> Hadi bakalım o zaman.
Aa, olmuyor böyle.
Hadi o zaman düşünelim bakalım. Hazırsanız.
Hangisini seçer ki? <laughs>
Hadi düşünün bakalım. Dediğim gibi ben sevdiğim değil arkadaşlar. Sevdiğim değil. Yani en çok sevdiğim keki düşünmeyeceksiniz.
Ben şu an seçtim zaten ben.
Yani. Ama düşünmeyeceksiniz derken o an için belki en sevdiğimi de çekebilirim. Şimdi o da var. Yani en sevdiğimi de alabilirim. O an için aklıma yine o geçer.
İyice kafamızı anlat Tekin ama.
<laughs> Biraz kafanız karışacak tabii yani.
Yani.
Öyle kolay,
Oo.
Valla ben seçtim, ben seçtim.
Az önce demedim arkadaşlar sevdiğimiz olmayacak diye.
öyle kolay bir challenge değil bu. Yani biraz zor.
Ben seçtim.
Hazır mısınız?
Ben seçtim. Alıyorum elime.
Hazır mısınız?
Alıyorum elime.
Hazırız.
<laughs> 1, 2, 3.
Ben kazandım. <laughs> Olsun, olsun anneciğim.
Annem bu sefer bildi.
Bir dahakine kesin sen alacaksın.
Kesinlikle.
İçime doğdu.
Yani
<laughs>
Kesinlikle.
evet, annem bu sefer bir puan almayı başardı.
Çünkü sen bunu çok seviyorsun. Diğerlerini pek sevmezsin.
Ama tamam sevmiyorum ama ben dedim ki yani sevdiğimi de seçmeyebilirim.
Bunu sevdiğin için bu dedim kesin.
Diğerlerini de seçebilirim. O an için dedim anne aklıma ne gelirse.
Ama biliyor musun var ya ilk bunu diyecektim aslında.
Ben de ilk onu diyecektim.
<laughs> Yine aynı olacaktı.
Sonrasından vazgeçtim. <laughs>
<laughs> Sonra dedim ki yok yok kesin bu demiştir dedim. Aslında ilk dediğimi seçecektim.
Olsun, biraz
Sonra yine caydım.
daha birçok ürünümüz var. Cemre o açığı kapatacaktır bence.
Merak etme, merak etme.
Öyle değil mi Cemre?
Ben her türlü kazanırım.
Cemre daha sonra bunun
Cemre sen olsaydın, pardon, sen olsaydın hangisini seçerdin bunların içinde?
Ben olsaydım bunu seçerdim.
hangisini seçerdin?
Onu mu seçerdin? Tamam, güzel.
Bunu daha sonra Cemre bir daha yapalım. Orada da senin seçtiğini annenle biz bilmeye çalışalım. Olur mu?
Evet evet.
Bir daha ilerleyen videolarda bunu da yapalım.
Evet. Seni daha iyi bildiğim için biliyorum yani
Olur mu?
<laughs>
ama az çok tahmin edebilirim yine.
Yani.
Baban da hiç tahmin edemiyorum yine.
Ben oynarım.
O zaman hazırsanız bir sonraki ürünlerimize geçelim mi?
Hadi başlayalım.
Geçelim.
Hadi bakalım gelsin bir sonraki ürünlerimiz.
Geçelim bakalım.
Gelsin.
Evet. Bu sefer ne geldi? Bu sefer kahvaltılıklar gelmiş Cemre.
Evet. Gel.
Zeytinimiz var, peynir var ve salatalık var.
Ben direkt buldum zaten.
Direkt buldun mu? <laughs> Ama bak yine aynı hatayı yapıyorsun Cemre. Sevdiğimi seçmeyeceksin. O an için aklından ne geçiyor?
İçinden ne geçiyorsa onu söyle ilk annem.
Sevdiğini değil zaten. Yani direkt aklıma geldi.
Aklına gelen tamam, o da o güzel bir şey.
Ha, aklına gelen ilk söyle.
Aklına gelen neyse onu yapacaksın. Hadi bakalım o zaman. Herkes hazırsa tabağını tutsun.
Tamam.
1, 2, 3. Ne kadar çıkıyor?
Ne? Göremiyorum ki.
Ya zeytin annem bildi yine Cemre.
Zeytin anne mi? Yine ben bildim.
<laughs>
Yine ben bildim. Yine ben bildim.
Ben de zeytin diyecektim ya.
<laughs> Ya neden demedin?
Keşke deseydin zeytin.
Ama salata demek içimden geldi.
Tamam, bu seferlik de böyle olsun.
Sen olsaydın salatalığı seçerdin değil mi kesin?
Evet.
Yeah, kesinlikle.
<laughs>
Ama Cemre'nin çekeceğimiz ileriki videoda sen o zaman tüyolar veriyorsun bu arada bize.
Evet, ben biliyorum.
Ne yaptın? Saçını
Şimdi çıkardım.
Neden ellerini çıkardın?
çıkarmışsın Cemre. Saçını niye çıkardın?
Takalım mı tekrardan?
Takma, acıtıyor.
Tamam.
Takmak istemiyor musun?
Tamam.
Tamam o zaman.
Tamam, şöyle koyalım.
Yapacak bir şey yok. Bu sefer de maalesef kaybettim ama daha devamı var.
Ama bu sefer ben kazanayım. Yani sonuçta ilk videom. Yani
Yani annenin ilk videosu olduğu için ona biraz şey yapalım.
evet.
Yeah.
Tolerans geçmiş oldu.
Tolere edelim onu birazcık, tamam mı?
Olmaz mı?
Öbür videolarda yine şansını
Evet.
Zaten babanla hep sen kazanıyorsun yani
göreceğiz.
Bir dahaki videolarda ona acımayalım Cemre'ciğim, tamam mı?
babanla. Ama bir şey söyleyeyim mi? Artık ben geldim ya. Senin kazanma şansın biraz az gibi.
Öbür videolarda göreceğiz canım.
O hiç belli olmaz değil mi Cemre?
Ah bakacağız artık. Bir challenge bir şeyler yaptık mı bile?
Evet.
Ben kazanacağım.
O zaman hazırsan ne yapalım? Geçelim mi bir dahaki sıradaki ürünlerimize? Hadi
Geçelim.
Geçelim bakalım.
bakalım gelsin yeni ürünlerimiz. Evet arkadaşlar, yeni ürünlerimiz geldi. Bu sefer ne var Cemre?
Eti puflar var.
Renk renk. Evet, renk renk eti puflarımız var.
Evet.
Kakaolu eti pufumuz var böyle.
Aa, bu ne?
<laughs> Hiç görmüyorum.
<laughs> Cemre ne yaptın?
Ben de.
Saçını çıkardın oraya mı astın?
Ne yaptın sen onu orayı?
Öyle alsın.
Biz malzemeleri hazırlarken arkadaşlar o da oraya
<laughs>
Çok güzel
saçını takmış.
Saçını oraya takmış.
<laughs> Bunları isterdim.
Güzel olmuş. Tamam, dursun orada. <laughs> Arkadaşlar da
Dursun orada.
Evet.
görsün.
O da bize baksın.
Tamam.
Evet, güzel görünüyor. Evet, ben et kutuları sayıyordum bu arada. Şöyle kırmızı meyveli var.
Sözünü kestim.
Beyaz Hindistan cevizlimiz
Kırmızı meyve.
Evet.
var ve kakaolumuz var.
Çilekli o.
Evet.
Artık bence Cemre'nin kazanma vakti geldi gibi. Bilmiyorum bu sefer doğru tahmin eder mi?
Kesinlikle bu sefer doğru söylemeyeceğim yani içim kesinlikle.
<laughs> Bilmiyorum. Bugün pek iyi değilsin ama ya. Sen genelde challenge'larda iyiydin ama bugün çok doğru tahmin edemedin.
O da odaklanamıyor bence. O hemen çok acele ediyor.
Yani.
Öyle değil mi?
Tamam babamın mikrofonu bakıyorum.
Şöyle yap ya, ben böyle yapıyorum. Portakalı soydum. <laughs>
O zaman hadi bakalım herkes düşünsün.
<laughs>
Bakalım ben acaba hangisini seçsem?
Dıdıt, dırın.
Bu sefer hangisini seçsem?
Ben seçtim.
Düşünüyorum, düşünüyorum,
Seçtin mi?
Hı hı.
Bak iyice düşün.
düşünüyorum, düşünüyorum.
Çok düşündüm.
<laughs>
Ya.
Sen onu alacaksın. Nasıl biliyorum ama.
Bakmak yok. Hazır mıyız?
Tamam.
Tamam, hazırız.
1, 2,
Gözüm kapalı değil.
3.
3.
3.
Göster.
<laughs> Ya ama ben, hayır ben bak diyordum ki hayatta pembeyi seçmez Cemre.
Ya biliyordum senin onu seçeceğini var ya. Çok da değil. Gerçekten. Gerçekten üzülmeni istemediğim için bunu seçmedim biliyor musun? Biliyordum babanın onu seçeceğini.
Ben diyordum ki pembeyi seçmez
Ha kesin.
Hadi dedim bu sefer Cemre
Cemre.
Ha.
kazansın.
Ha kesin. Ha kesin.
Benim kakaolu daha çok sevdiğimiz için gider şimdi kakaolu seçer diyordum.
<laughs>
Bak görüyor musun pembeyi? Dedim tam tersi şey yapayım yine ona.
Bak yani.
Ters köşe yapayım diyordum ama bu seferlik tutturdu yani.
<laughs>
Hadi hadi bu sefer ben sana şey yaptım Cemre.
Bu sefer hiçbir şey diyemiyorum artık.
Ben seçtim.
Ha kesin.
Sen annenden önce mi kaptın onu yoksa annen alacak mı sen mi aldın?
Hayır.
Yok, ben elimi oraya uzanmadım zaten hiç.
Zaten oraya uzatmadım ama.
İyi olsun, açık kapatan dersin.
<laughs>
<laughs> O zaman evet sen iki tane bildin.
Ben 2 tane bildim değil mi? 2 bildim.
Cemre bir tane bildi. Zaten bir tane ürünümüz kaldı.
Onu da ben bilersem beraber olsun.
Onu da bilirse annenle berabere bitiriyorsunuz.
Cemre'ye bilir. Evet, o zaman bir şey daha yapmamız lazım.
Ama bir
Bir ürün daha yapmamız lazım. O zaman kim ya da berabere bitecek oyun.
berabere bitsinler. Bir biter en kötü ihtimal. Dur bakalım belki Cemre bilemeyecek, sen kazanacaksın. O da var.
Yani işte ben kazanırsam ben kazanacağım büyük bir ihtimalle de.
Daha belli değil orası. Bakalım. Her şey son şeye kaldı.
Göreceğiz artık.
<laughs> O zaman hazırsan gelsin sıradaki ürünlerimiz.
<laughs> Hadi bakalım.
Gelsin.
Gelsin arkadaşlar sıradaki ürünlerimiz.
Haydi bakalım.
Ya gelsin.
Evet arkadaşlar yeni ürünlerimiz geldi. Gofretlerimiz var. Ülker çikolatalı gofret. Gördüğünüz gibi sütlüsü var, bitteri var ve beyazı var.
Bitterli.
Şu an direkt gözümü ona kestirmeye bana
Bakalım <laughs> bu sefer doğru tahmin edebilecek misiniz?
Bakayım. Neye kestirdin gözünü?
kestirdim yine.
Ne? Onu ben alacaktım ama.
Hangisini acaba?
Hangisi? Ben bu arada buradan bir şey görmediğim için neyi konuştuğunuzu bilmiyorum ya.
Ben biliyorum.
Onu göster, bunu gözüne gösterdim.
Ama sen şey yapma zaten, bilme değil mi? <laughs>
<laughs>
Buradan bir şey görmüyorum ancak böyle bakarsam görebilirim.
Değil mi kızım? <laughs>
<laughs> Yani siz de zaten oradan göremiyorsunuz.
Ben de görmüyorum.
Aynen.
Ama bilmiyorum yani. Ben dediğim gibi bir tanesi çok seviyorum, o ayrı da.
Yani şu an arasında
Ama işte dediğin gibi
Çikolatalı, sütlü olanı çok seviyorsun.
belki onu seçeceğim tekrar. Yine bilemeyiz. Az önce brownie'de öyle yapmıştım biliyorsunuz.
Hayır, seçmeyeceksin onu seçmeyeceksin.
En çok sevdiğimi yapmıştım yine.
Ya benim alacağım belli şu an ya.
Vallahi hiç belli olmaz. Ben daha karar veremedim.
Ay benim de belli.
Hala kararsızım.
Ama onu ben alacağım.
Hangisini? <laughs>
Biraz sonra belli olacak o.
Hadi alalım artık.
Tamam, başlayalım mı?
Alalım mı?
Alalım.
1, 2, 3.
Hadi bakalım.
Ya ben alacağım.
Ne? Ne bir dakika.
<laughs>
Ya.
Ya be. <laughs>
Ama ikimiz de aynı şeyi tuttuk ya.
Veya yine.
Ama ne?
Bunu nasıl tahmin ettiniz? Bunu çekeceğimi? Aa, telepati mi?
Vallahi içime hep getirip
Hep pişman.
Çok sevmediğim için ama yine de ne bileyim.
koyduğumuzdan beri hep o doldu.
Benim de öyle doldu.
Beyaz çikolatalı çok sevmem ama.
Oyun berabere bitti. İlk başta ben kazanıyordum, ne kadar güzel ya.
Berabere.
Öf ya.
Yapacak bir şey yok.
Ya of ya. Ben kazanacaktım ne güzel. İlk oyun dedim, hadi ben kazanırım kesin bugün dedim.
Yapacak bir şey yok. Cemre bu tip challenge oyunlarında biraz şanslı gidiyor aslında yani.
Ay.
Evet, sonradan açılıyor ha.
Ya sonradan aslında şansı, ya baştan çok şanslı giriyor. Sonradan şansı biraz gidiyor.
Aynen.
Bu seferlik berabere kaldınız yani.
Ama bir dahakine hiç şansı yok, ben sana söyleyeyim mi? Kesin ben kazanacağım.
<laughs> Bakalım artık.
Tamam he he.
<laughs>
<laughs>
Tamam he he. Ben kazanacağım. Ben kazanacağım.
Hadi göreceğiz bakalım. Arkadaşlar da görecek.
Göreceksiniz. Bir dahaki oyunda
Sizce kim kazanır arkadaşlar ya? İlk oyunda anlamışsınızdır az çok.
ben
Bakalım artık. Evet arkadaşlar,
kesin
Hadi bakalım.
şimdi isimlerinizi okuyacağız.
kazanacağım.
Videolarda isimlerinizin okunmasını çok istemiştiniz. Şimdi o isimlerinizi okuyacağız. Melike, Yazgül, Ezgi Ankara, Çınar Batman, Hasan Azerbaycan, Sevginur Kırklareli, Turan Mehmetli Azerbaycan, Oğuz Erzurum, Eslem Avcı Bafra, Cemre ve AY diye bir tane kanalımız.
Evet.
Evet arkadaşlar, siz de isimlerinizin okunmasını istiyorsanız bu videomuzun altına yorumlara yazabilirsiniz. İlerleyen videolarımızda tekrar yine isim okuma yapacağız. Bugünlük bizden bu kadar. Bugün telepati challenge yaptık. Ve çok eğlendik biz yine çekerken.
Nasıldı?
Güzeldi.
Güzeldi değil mi?
<laughs>
Eğlenceliydi.
Katılayım mı diğer oyunlarınıza da ben de?
Katıl.
Katılayım, tamam.
Tamam.
<laughs>
Arkadaşlar bir hoşça kal diyelim. Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız kanalımıza abone olmayı ve
Ve like atmayı.
Ve like
like atmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.